Onunu ah be.
Alo.
Ha.
Aleykümselam. Evdeyim.
Ne diyor? Ne oluyor amına?
Salak ya. Evde snap atınca beni izinli nasıl zannedebilirsin ya? Markete gitmeden önce nerede olacağım? Evdeyim işte.
Kim o?
Hüseyin.
Döndür abi, döndür abi amına.
Ya niye döndürüyorsunuz oğlum? Sayda girdik ya. Sokayım bu.
La kimse girmedi amına koyayım.
Kurana. Biz girdik abi bak sayda.
La öldünüz.
Lan.
Endüstriyi ben şekillendirdim o. Biz getirdik bunu endüstriye o.
B tek.
O, ona bakarsan A da tek.
A tek, A'da dört kişi çıktı.
<laughs>
O şu anki zamandan bahsetmişti. Adam el başından
İşte.
Ama şu an.
bahsetti.
A kanka dur. B iki kişi koşuyorsunuz amına koyayım. A'da tekim.
Dur! Ay ay.
Deme gel. Ben onu söyleyeceğim.
Uru!
Gel.
<laughs> Safe'deyken C basmıyor. Adam karşısına çıkınca C basıyor.
Heaven gelir o ya. Gel.
Aa, kaç tane tane belki.
Ben de bayılmıyorum ama takım olarak takılsak daha iyi sanki.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha Speedy Volkan.
Beleş. Öyle bu guardiyan, ana benim guardiyan tekrar bana geldi para vermeden amına.
Onu ben attım sana kanka.
Arkamdan gelin bu bu, bu sefer bakın. Alo.
Eyvallah adamsın kanki.
Ha kanka.
Arkamdan gelin bak. Alo.
Tamam tamam lan tamam duyduk.
Alo Vaksi.
Tamam geliyoruz.
Alo, alo.
Az önce öldüm çünkü içeride kimse yoktu arkamda.
Alo.
O yüzden diyorum.
Alo.
Telefon dur, telefon çalıyor lan.
Tamam geliyoruz.
Tamam tamam.
Helal.
Hadi görüşürüz.
Buraya gel, arkana bir jet.
Gel buraya.
At vandalı.
Abi telefonu niye?
Silahın nerede senin ama?
Arka gelmiş ya.
Lan.
Anlıyor. Hesap makinesi nasıl olmaz
Abi ya C bas lan bana soktum sala.
Hedef yerde.
Öyle dikkat et.
Tamam indir hesap makinesi. Yo Bekir bak.
Helal lan sana.
Her zaman
Ben neyim amına?
İllegalite adamı böyle sikerler şaş. Yara yedi C J drive by sürttü.
Ya trafik var, çok kötü oldum ya. Oğlum kızlara baksana. Utanma.
Ne yapacaksın hesap makinesini?
Bir video gördüm de.
Jet takas yine aynı şey.
<laughs> Ne oluyor oğlum arkada?
Yo, kör atacağım Clove pikleme.
At.
Senin kör dojladım amına ke. Clove dedi de benim amına. Niye böyle oldu kuzen, sen hapishanedesin, şey ben hapishanedeyim de sen özgürsün diye.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Oy.
Helal.
Tuttu bir tane tuttu. Lan.
Sergio Ramos, Marcelo, Ronaldo.
Ah!
Bir düşman kaldı.
Oy yalanı kes.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana.
Ananı sikeyim seni.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Ananı sikeyim.
Gittim mi sandınız?
Bir düşman kaldı.
Heaven'da o da.
Ace.
Heaven.
Duydum, jetten duydum.
Ben de duydum he.
Aşağıda.
Gitme gitme gitme, çıkma Osman çıkma. Adam onu istiyor zaten. Ha Jet'in orada lan.
Helal.
Neden Bay Anderson neden?
Neden Bay Fırat? Neden? Niye saç ektirmiyorsun?
Çünkü bu benim seçimim.
Saç ekimi bir sistemdir.
Oğlum çok rahat lan oyun. Oğlum çok rahat lan oyun.
Ya ya bak işte sinir oldum şey ya. Osman senin elindekini göster bakayım. He Gaia sandım lan.
Aa takas.
Niye biz, niye biz sürekli A gidiyoruz ki?
Osman gel senle de ben takas yapalım. Ne oldu lan? He?
Bu şekilde bir müze takmış olduk hani.
Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak.
İkinci ısırdı.
Sesleri salıyorum.
Sen mi çaldın?
Evet.
Ulan midden beri geldim vurdum lan ben onu.
Lan ibne ben ona kaç vurdum? yüz yirmi vurdum. Ananı s**.
Ya aşağı gitti.
Yağmacı oynanır ya.
Ya backside üç var.
Sis atıyorum.
Spike Kur'an'ı sikeyim hadi. Nerede bunlar? Al amına koyayım seni bir bulacağım sen. Aa bak nerede?
Vay aptala bakın. Aa ben vuracağım. Ananı sikeyim bir de döndü.
Görmedim onu.
Neredesin? Biri işaretlendi.
Gel artık. Duvardan işlemiyor kanka.
İndir.
Hayır. İşlemedi bak gördün mü?
Bir düşman kaldı.
Nice.
Eee. Haydi bakalım. İlk defa balkon mu ne? Lan ne oluyor lan? Ne? Ne? Lan ne oluyor?
Arkam var lan.
Sırası bende.
Ananı
Rahat olun. Rahat olun.
Dostlarımı yok edemezsin.
Heaven da kaldırdı.
Vaa!
Helal.
Lan nasıl bir elde öyle ya? Vaa!
A, ne kadar az kill alabiliyorsan o kadar az kill al. O birincilikten inmelisin şu an.
Niye?
Yapacağım şimdi.
Da, sonraki maç rakibimiz iyi gelecek yoksa.
Yarrağa bak hep sen M V P'de oynuyorsun. Ben oynayınca niye böyle diyorsun sen? Sikerim bana.
Ee, şimdi işin rengi değişti hocam. Kusuruma bakmayın.
Ya sen bilirsin, istiyorsan vur. Allah belamı vermesin ya.
Bu kadar kıskanma beni.
Anasını sikeyim.
Ne oldu lan?
Niye bağırıyorsun oğlum? Anasını bırakayım.
Aha, Bura var.
Ne var?
Allah Allah.
Korktu adam.
Oha karbon
Ee.
Evet.
Ananı sikeyim eymen oldum.
Ya tek bırakın beni, tek oynayacağım ya.
Nasıl vuramam ya?
Onların cesareti
Paramı sikeyim amına koyayım. Ben paramı hiç olmasın.
Yok ya.
Spike A'da düştü.
Senin canın yok mu? Bir gerizekalı.
Var, on var.
Mal çekemiyor musun sen kendi canını?
Ya oğlum al doldurayım al. yüz olmayacak ki.
Mid var.
Max yani altmış falan olur.
Ya orospu
Osman bura var lan.
Lan Allah eğerek vuruyor.
Var ya adamlara bir, bir iki üç el falan verseydik savunmada kaybedecektik ha.
Hadi oğlum iki round alıp çıkacağız amına koyayım ya.
Belki hala kaybedebiliriz şu an. on iki almadık da.
Çekilir misiniz?
Evet, B geliyorlar Cypher.
Kanka mal olduğumuz için taşıyoruz ya.
A, yo, A da var.
Harbiden amına. <laughs>
Vallahi mal olduğumuz için taşıyoruz amına koyayım.
Hadi Jet neyse de ben yani ben resmen takımı sırtlamış öyle gidiyorum amına. Geç oraya.
Ya öyle amına kodum.
Ya ne mal.
Arka gelmiş.
Ölmüyor. Ah kalbim.
Oh my god. Ah. Kalbim, kalbim.
Bak öldü amına.
Ya ona da vurdum, yüz on vurdum.
Lan!
Lan!
Ne bağırıyorsun Osman?
Adam kaç. Yes be. Yapma.
Yapma.
Cypher bir refleks gösterseydin bari. Adam sıkıyor hala aynı yere bakıyor.
Arkada.
Geliyor. Tut.
İzle oyunu izle.
Bekle bıçak atalım.
Aa!
Fakirim ben, vurma bana.
O bağış attım ben. Ben bağışımı yaptım.
Fakir piç.
Ben bağışımı yaptım.
Aa.
Ya Jet vurmasın aman, M V P'lik gitti ya. Hay amını git.
Bana ne ya, ne yaparsanız yapın. Ben yatarım burada. Galiba dönüyor ama siz bilirsiniz.
Gel lan buraya.
Burası.
Üç kişi adam kovalıyor ya. Ya. Nice.
Savunucular kazandı.
Lan yüzde doksan sekizde kaldı.
Acımasız yaşam yeterince büyüdük. Hevesten.